Merhaba. AlpCollection firması olarak sattığımız bir diğer ürünümüz inek desenli kalemlik. Bu ürünümüz makyaj çantası olarak da kullanılmakta. Özel Impertex kumaştan üretilmiştir. Üzerine kaliteli baskı uygulanmıştır. Ürünümüz on dokuz santim uzunluğunda, dokuz santim derinliğinde ve dört santim genişliğindedir. Bu ölçüler kalemlik ya da makyaj çantası kullanımı için en ideal ölçülerdir. Ürünün kenarında taşımayı kolaylaştırmak için bir askı aparatı da bulunmaktadır. Ürünümüz yerli üretimdir, anti-alerjik bir yapıya sahiptir. AlpCollection firması olarak görsellerdeki ürünlerimizle birebir aynı ürünleri müşterilerimize göndermekteyiz. Firmamızdan güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Siparişlerinizi en geç bir iş günü içerisinde kargoya vermekteyiz.